Arkadaşlar günaydın. Şimdi Göcek'e doğru yola çıkıyoruz. Arkadaşlar şimdi benzin almaya geldik. Benzinimizi alıp gideceğiz. Hatta abim aldı şu anda. 2 saat gibi bir yolumuz var. Yolda da kahvaltı edeceğiz. Çok heyecanlıyım. Tatile gidiyoruz. Son tatil. Arkadaşlar şimdi yolun kenarında durduk. Kahvaltı yapmaya geldik. Gözleme yiyip çay içeceğiz. Böyle çok güzel bir yere geldik. Burada durduk, dinleneceğiz şimdi. Çok yorulduk sanki. Daha yola çıkalı bir saat oldu ama. Çok güzel. Bayılıyorum böyle doğal ortamlara. Tarlası var. Size şimdi tarlayı da göstereceğim. Şöyle tarlayı göstereyim size. Sıfır ses. Çok güzel gerçekten arkadaşlar. Huzur veriyor. Arada bana geliyor. Diyorum ki hani her şeyden uzaklaşayım böyle. Telefon olmasın, hiçbir şey olmasın. Ama maalesef yapamıyorum. Özeniyorum gerçekten bu. Şimdi geldik, Göcek'teyiz. Tekneye doğru yürüyoruz. Arkadaşlar Göcek'te tekne tatili yapacağız. İşte 2-3 günlük böyle koyları gezeceğiz. Son artık okullar açılmadan bir böyle enerji depolayalım diye. Güzel oldu. Bir anda biz bu planı yaptık. Daha yeni bir plandı bu. Öyle şimdi yürüyoruz teknemize doğru. Hava inanılmaz sıcak. Yani Antalya'dan bile sıcak geldi bana. Böyle masmavi giyindim arkadaşlar. Şimdi tekne için alışveriş yapacağız. Markete doğru yürüyoruz. Arkadaşlar inanılmaz kalabalık şu an market. Yani arka taraflara geldim. Curcuna çok fena. Başım ağrıdı. Bir an önce tekneye geçmek istiyorum. Az önce aşık oldum. O kadar güzel bir yerdi ki. Bir tane işte butik, Vakko'nun butiği. Mükemmel bir yerdi ya. Bir butiğim olsa bu tarz olsun çok isterdim. Şimdi alışverişimizi de yaptık. Birazcık fotoğraf çekindim. Tekneye doğru yürüyoruz. Tatil başlasın. Göcek vlog.
Yani ben zaten hep gelmek istediğim bir şeydi. Şu anda da burada olmak çok huzur veriyor. Sadece biraz denizin üstünde kalmak, yani gece de denizde uyumak beni biraz korkutuyor. Çünkü acaba deniz tutar mı, hani sallanır mı diye tekne. Şimdi Tersane Koyu'na geldik. Burada demir atacak tekne. Birazcık yüzeceğiz. Ondan sonra akşam burada kalacakmışız. Bayağı güzel bir yer. Şöyle göstereyim. Abim de yanımda. Birazdan photoshooting yapacağız birlikte. Arkadaşlar birazdan ben de atlayacağım suya. Ve ben atlamayı seven bir insan değilim ve hiç atlamam ama bu sefer atlayacağım. Hadi bakalım. Bilmiyorum bizi ne bekliyor. Çok yüksek.
Atla direkt. Dümdüz atla ayağınla.
Ah! Abi nasıl geçiyor tatil? Ne düşünüyorsun?
Süper, şahane. Yani zaten Antalyalı olarak denizle alakalı herhangi bir aktiviteye bayılıyoruz.
Evet, kesinlikle.
Tekne turu zaten söylemeye anlatmaya gerek yok.
Bayıldık.
Göcek gibi özel bir yerde tadını çıkarıyoruz. Gayet.
Evet, tadını çıkarıyoruz. Evet arkadaşlar, az önceki o başarısız atlamadan sonra burada normal bir şekilde denize girmeyi tercih ettim.
Günaydın arkadaşlar. Bugün ikinci günümüz tatilimizin. Böyle burada uyandık. Tatil çok güzel geçiyor arkadaşlar. Ya gerçekten gece biraz korkmuştum açıkçası. Uyuyabilir miyim acaba, sallanır mı, işte tekne beni tutar mı diye ama hiç bir sorun yaşamadım. O havanın temizliği, yıldızları izleyerek uyumak o kadar güzeldi ki çok güzel geldi. Denize girecektik ama bir kahvaltı yapalım dedik. Ondan sonra biraz denize gireceğiz. Oradan tekrar farklı bir koya geçeceğiz. Arkadaşlar şimdi odaya geldim. Şöyle bir odamız var. Şöyle. Gayet yeterli bence. Günümüz tam anlamıyla başlıyor. Arkadaşlar şu an Migros'un denizdeki marketine geldik. Şöyle göstereyim. Denizin ortasındayız. Alışveriş yapacağız şimdi.
Arkadaşlar bu Migros'un marketinde gerçekten istediğimiz her şeyi bulabildik. Bayağı ürün çeşitliliği fazlaydı. Buraya isterseniz botla gelebilirsiniz, isterseniz de online olarak bir sipariş verip onlar sizin teknenize getiriyor. Fakat biz botla gelmeyi tercih ettik daha hızlı olacağı için. Ve istediğimiz her şeyi de alıp hemen botumuza geri döndük. Sadece tek sorun terliksiz gitmiş olmamızdı. Onun dışında üst katı da vardı. Üst katında da daha çok tatlı tarzı şeyler vardı. Bayağı güzeldi, hoşumuza gitti. Hem böyle teknede bir şeye ihtiyacımız olduğu anda hemen karşımıza çıkması iyi oldu.
Tatilimiz tam gaz devam ediyor. Sabah uyandık. İşte kahvaltı yapmıştık. Sonra ben kano yaptım. Abim paddle yaptı. Ben çünkü paddle'ın üzerinde duramıyorum. Kano yaptım. Bayağı güzeldi. Şimdi de başka koylara gezmeye gidiyorduk. Ama market ihtiyacımız olduğu için Migros'u görünce de duralım bir alışveriş yapalım dedik. Buradan koyları gezmeye devam edeceğiz. Umarım keyif alırsınız videodan da. İyi seyirler diliyorum size.
Arkadaşlar günaydın. Akbükü koyundayız şimdi. Artık tatilimizin son saatleri. Yavaştan tekne kalkacak. Geri döneceğiz şimdi. Ama Fethiye'de de bir gün kalmayı düşünüyoruz. Çok güzeldi. Gece çok güzeldi. Yine yıldızları izleyerek uyuduk. Sabah kalktığımızda da kanonun içinde ölü balık vardı. Dün gece teknenin altındaki led ışıkları yaktığımız için bütün balıklar bizim teknenin altına doluştu. Sonra bir tane balık da kanoya doğru herhalde zıplamış mı ne yapmışsa ölmüş içinde. Kanonun içindeydi sabah uyandığımızda. Sabah uyandık. İlk başta ben uyandım 6 gibi. Ondan sonra story koymuştum zaten, belki görmüşsünüzdür beni Insta'da takip eden arkadaşlarım. Ondan sonra işte sırayla Zofia uyandı, annem uyandı. Herkes bir fotoğrafını çekti. Sonra tekrar uyuduk biraz 8'e kadar. 8'den sonra tekrar denize girdik. Şimdi teknemiz kalkacak, kahvaltı yapacağız. Arkadaşlar dün gittiğimiz yerde de bir sürü adalar vardı. Bir tanesi de Zorlu'nun adasıymış. Helikopterle geliyormuş. Hatta malikanesi varmış yani. Ağaçların arkasında göremedik ama bayağı güzeldi. Yani hayalim olabilir. Böyle işte dostlar. Şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar ya gelirseniz, yani tekne turu düşünüyorsanız kesinlikle Göcek yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü koyları daha sakin, yani daha sakin koyları da varmış. Buradaki kaptan abi de öyle dedi. Bodrum'dan ziyade Göcek'in koyları daha güzelmiş, daha popülermiş, öyle dedi. Şimdi karaya doğru yaklaşıyoruz. Çok güzel bir tatildi. Yazın kapanışını böyle yaptığım için çok mutluyum. Bayıldım. Her şeyle çok güzeldi arkadaşlar. Umarım siz de keyif almışsınızdır izlemekten. Burada vlogu kapatabilirim ama belki Ölüdeniz'de devam ettirebilirim. O yüzden tam emin değilim. An itibariyle Ölüdeniz'e gelmiş bulunmaktayız. Denize gireceğiz. Hem böyle görelim dedik. En son ben 3 yaşındayken gelmişiz. O yüzden hiç hatırlamıyorum ama bayağı güzel. Şöyle göstereyim. Bu arada arkadaşlar yolda gelirken araştırdım. Ölüdeniz 2006 yılında dünyanın en iyi kumsalı seçilmiş. Hem de %82 oyla yani. Gerçekten güzel ama. Biraz kalabalıkmış ama. Bu saatte geldiğimiz için de olabilir. Saat 2'ye geliyor.
Arkadaşlar şimdi eve dönüyoruz. Yemeğimizi yedik Hilmi Beken'de. Ben kendimi duba gibi hissediyorum. Çok kötüyüm. Bir an önce eve gidip yatmak istiyorum. Umarım siz de keyif almışsınızdır izlerken. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere bir sonraki vloglarda.